Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir e, seriye başlıyoruz. O serinin adı da bilgilendirici bir seri. Her şey, yani bildiğim şeyleri siz bilmiyorsanız diye öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, e, Nulls Brawl, e, genel yani Nulls Brawl, e, kendi ismiyle Hileli Brawl Stars. Nasıl yüklenir? Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Yani ben Google'a giriyorum. Ya siz Google'a da girebilirsiniz. Ama bende ise Google'da olmuyor. Ben o yüzden Chrome'da çalışıyor bende. Ama isterseniz siz de Chrome'da yapın. Neyse. Bura <coughs> Buraya e, Happy Mod yazıyorsunuz. Burada Happy Mod A P K diyor. Arkadaşlar bu arada e, arka, yanımda Eymen var. Şimdi indir diyorsunuz. O da bilmiyor nasıl indirildiğini. Ben ben indirdim. Ben indirdiğim için dosya tekrar indirilsin mi diyor. Bu kadar. Şimdi ben hemen o dosya...
Şimdi arkadaşlar orada çıkan ilk
Bir saniye Eymen. Tamam söyle söyle.
orada çıkan ilk siteyi tıklayın.
Aynen arkadaşlar bir saniye ben şu Happy Mod'u açayım.
Karşınıza zaten
Sen söyle de devam et.
arkadaşlar o Happy Mod yazınca karşınıza ilk başta site çıkacak. O siteye tıkladığınızda zaten e, direkt so, şimdi indir tuşu var. Ona tıklayın.
Sen yaptın mı lan Eymen?
Diyor ki, yapıyorum ben de şu an anlatırken yapıyorum.
He.
Arkadaşlar diyor ki dosyaya zararlı olabilir diyor. Hayır arkadaşlar, dosyaya zararlı olmuyor.
Bir saniye Eymen bir dur.
Ka- kaç tane
Eymen, Eymen bir saniye. Bak arkadaşlar şimdi benim tabletimde dosyalara gönderiyor. Ben oradan yükleyemiyorum. Çünkü benim tabletim farklı. Bunu isterseniz Eymen anlatsın size. Eymen devam etsin. Çünkü benim tabletim farklı. Eymen anlatırken ben de size Nulls Brawl'ın nasıl indirildiğini sessizce gösteririm. Evet devam et Eymen.
e, dosyaya zararlı olabilir demesi bence yalan arkadaşlar. Çünkü tamı tamına dört tane hatta beş tane telefona indirdim.
<laughs> Yok artık Eymen.
Hiçbir telefonda sil yük yaptığım telefonlarda da bir şey olmadı. O yüzden yine de indire basıyoruz.
Yine de indir evet arkadaşlar.
Dosya iniyor. Üstte bildirim geliyor. Aç yazıyoruz. Happy Mod A P K olması lazım en üstte.
Bir saniye Eymen.
Oraya ona tıklıyoruz.
Şimdi devam ediyorum ben. Bir saniye. Sen anlat. En son ben devam edeyim.
Şimdi Happy Mod A P K'ya tıklıyoruz. Diyor ki bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz? Güncelle diyoruz.
Ya belki sizde olmayabilir arkadaşlar.
Şu an yükleniyor.
Eymen güncellememiş de olabilir.
Mesela arkadaşlar benim şu anda uygulama indi. Ben şimdi istediğim herhangi bir hileli oyunu indirebilirim.
Şimdi ben ben devam edeyim Eymen.
Oy, bu
Evet arkadaşlar, şimdi bu uygulamada istediğiniz her şeyin hilelisini indirebiliyorsunuz. Mesela en çok hileli indirilmek isteyen şey Brawl Stars. Yazıyoruz. Brawl Stars yazacaksınız bu arada. No Brawl değil. Brawl Stars. Brawl Stars. Heh. E, en yukarıda bak Unlimited Money yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. İndir var. Ama daha daha fazla sürüm diyorsunuz. Ee, dur buradan değil. Ee, burada işte bunu diyor. İndire diyorsunuz. İndirmeye başla diyorsunuz. Ben de hem güncellemiş olurum. Arkadaşlar ne yapıyor bu deli ya? Neyse. Evet arkadaşlar, böyle arada reklam çıkıyor. Ben bunu durduramadığım için öyle bir yerden yapıyorum. Durduramadığım için hiç kusura bakmayın. Vallahi özür dilerim ama.
Evet arkadaşlar ben şu anda Happy Mod'u indirdim ve bu uygulamada tüm oyunların hilesi var. Şu anda Brawl Stars'ı da indirdim arkadaşlar. Ben eğleneceğim. Siz de izleyin ve eğlenin.
Evet arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Ben bunu indirmem gerek yok. Zaten ben indirdim. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.